Ne kalkıverdin sen? Uyusana.
Yok babaanne, işim var, çıkacağım ben de.
Ay Ahmet, çok merak ettim.
Ayten, hoş geldin.
Akşam Berrin'le konuştuk telefonda. O anlattı biraz, iyi olmadığını falan söyledi. Sendikadan kaçtım ben de bir saatliğine geldim hemen.
Daha iyiyim, merak etme. Berrin nerede? Sendikada mı şimdi?
Yok, o gelmedi bugün. Hakan'la konuşmaya gidecekti.
Öyle mi?
Hakan, Berrin'i eve almamış. O meseleyi konuşacaklar herhalde.
Nerede kalmış Berrin dün gece?
Annesinde.
Gel içeri.
Kiraz! Kiraz!
Berrin kızım. Sabahleyin erkenden Hakan'la o senin Kiraz taksiye binip gittiler.
Zehra?
Zehra da Kiraz'ın kucağındaydı. Onu da götürdüler.
Ne? Tamam gelsin. Berrin gelmiş.
Ben gideyim.
Dur bakalım nereye gidiyorsun?
İşimin başına gidiyorum, çekil.
Hakan! Eve uğradım. Zehra'yı komşular götürdüğünü söyledi.
Ee?
Hakan, Zehra nerede? Kızımı nereye götürdün?
Zehra'yı bırakıp sevgilinin yanına gitmeden önce düşünecektim bunu. Şimdi mi aklına geldi Zehra? Çekil.
Hakan! Kızım nerede? Kızımı istiyorum ben. Kızımı göreceğim.
Göstermeyeceğim. Sen bizi bırakıp o herifin yanına gittin. Zehra'yı falan göstermem sana.
Hakan!
Hakan. Zehra nerede?
Kiraz'la birlikte anne. Sadece benim bildiğim bir yerde.
Hakan. O annesi.
O zaman annesi gibi davranacak. Sokak kadını gibi değil.
Hakan. Hakan haddini aşıyorsun. Doğru konuş. O benim kızım.
Evet. Sizin kızınız.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Sen? Ne demek istiyorsun lan sen?
Ali sen dur. Ali dur Ali!
Ha? Ne demek istiyorsun lan?
Tamam dur be dur sen karışma dur!
Ne demek istiyorsun lan sen? Ha?
Bana bak Hakan. Öfkeyle konuşuyorsun. Geri alamayacağın laflar etme.
Hakan. Hakan! Ne olur. Ben kızımı görmek istiyorum. Kızımı göster bana ne olur.
Sana Zehra'nın yüzünü göstermeyeceğim Berrin.
Berrin. Topla kendini kızım. Hakan biraz sakinleşsin. Sen eve git. Sonra bir yolunu bulup konuşuruz onunla, tamam mı? Aylin'den sonra bir de sen çıkma ya.
Ben gidiyorum.
Berrin. Benim eve git. Yani Zeytinli'ye. Başka bir yere değil, anladın mı?
Cemile. Şişt, Cemile. Cemile. Cemile iyi misin?
Nefesim daraldı.
Cemile. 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 Tamam. İyi misin?
İyi ben. Sen git. İyiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.